Peki beyler beni helikopterle koruyacak kim? O delikanlı, o Yağız delikanlı.
İsmail.
Haydi İsmail.
O. Take out the correction officer ne demek?
Helikopter
Öldür mü diyor.
Correction of Prisoner ölür diyor.
Take out.
T K aynen indir demek.
Tek al.
Öldürüyor mu adam o zaman?
Allah rahmet eylesin diyorum saatten sonra.
Sakin.
İsmail bak pilotluk şeylerin iyi mi kardeşim?
Diyorum, adı Arap galiba.
Ne? Pilotluk şeylerini mi? Ama bari sen bunu söyleme ya.
Pilotluk pilotluk ee, skilllerin iyi mi İsmail?
Geçen bölümü gördük.
Aramızdaki en iyi pilot Ammar herhalde. Ne, hem kullanmayı sevmiyorum hem de kolla neyse de şeyde altı sekizde falan yön veriyorsa shift'le C T R ile işkence ya şeyle.
Tabii tabii.
Hmm.
Aynen kolla çok zevkli ya.
Zevkli mi?
Abi uçak belki zevklidir ama helikopter e, klavyeyle iğrenç.
Ha uçak uçak.
E, klavyeyle iğrenç helikopter.
İlker, ben sessiz geçiyorum.
Ben uçaktan bahsediyorum zaten.
Kusura bakmayın.
Tamam hadi bin de geç. Gel. Yapacak bir şey yok. Alıştık. Emir.
Ben otobüsü çaldım geliyorum.
Bana mı birazcık getirsen ya?
Şimdi Mahmut abinin dedikodusunu yapabiliyor muyuz?
Şşt. Olur.
Neyini?
Olur.
Dedikodusunu.
Ne diyeceğiz?
Bilmem.
Biz görevimize başlayalım mı direkt?
You got the bus? All right.
Bak biz başlıyoruz siz beklemeden, haberiniz olsun.
Take it to Bolingbroke and avoid attention.
Ben gidiyorum oğlum uçakla. Ne yapayım, ne yapayım ben?
Herkes kendi onu diyorum işte, hani böyle hani beraber mi yapalım diyecektim ki beraber bir şey yok. Hatta bizim önce gitmemiz daha iyi galiba. Sizin daha az.
Siz önce gideceksiniz ki ben gittiğim an işte uçaklar tepeme biniyor. F on altı pırpır dönüyor.
Siz artık çatışacaksınız orada Miko bayağı.
Onu bir helikopterle İsmail beni koruyacak işte anca.
Ben bunu detaylı bakalım.
You're coming up on Bolingbroke. Hold it together and they'll let you in. You've got clearance.
En zorda oynuyoruz. Bir checkpoint noktası var. Onun dışında kaydetmiyor.
Evet ya sıfır can gözüküyor. Anasını satayım.
Ama para için abi.
Kaç dolar fark ediyor?
Bilmiyorum, bir sonrakine bakarız. Ya şu an ne oldu? yüz elli, yüz elli, yüz elli, e, dört yüz elli artı elli, altı yüz bin falan. Yok, beş yüz bin mi? Ne kadar? Öyle bir şey değil mi?
Evet.
beş yüz bin de şu an bak ben havalimanına geldim. İsmail geldi mi beni korumak için? Şimdi helikopterler gelecek. Şey, helikopter F on altılar gelecek benim.
Sağdaki sen misin bir mavili?
We got a problem. Air traffic's red flagged the plane and they're scrambling jets.
Sağımda biri var.
Pilot, if aggressive maneuvers.
Ha bak geldi jetler.
Okay, get to it. As long as they think you're an inmate and a guard, they shouldn't raise the alarm. I said shouldn't.
Ne diyor Mikail, bir şeyler diyor, ben anlamadım tam.
Bak. Bak, ciddi bak.
Biz içerideyiz beyler. Michael Scofield'la Lincoln içeride. Michael.
<laughs> Michael.
Kim Michael şimdi burada? Mahmut mu benim ben mi?
Mahmut, Mahmut abi.
Oğlum Mahmut yolu karıştırdı. Duvara gidiyor. <laughs> Nasıl beyin bu amına koyayım? <laughs>
Ammar ben de şimdi bir helikoptere geliyorum. Burada.
Helikoptere geleceğim, beni koruyacağım reis. Bak şu an F on altı uçuyor tepemde bak.
Tamam. Ko Destroy ne demek ya? Destroy the prison bus.
Patlat. Onu patlatmanı istiyor zaten. Patlatmanı bekliyor.
Yok ettim, yok etmek.
Var mı hızlı patlatma yöntemi ya?
Bomba. Ya da ters çevir.
Patlattım. Tamam bu görevde.
Al diyor.
Şimdi ne diyor? Ah, ah Ammar haritadasın, görüyorum seni.
Reis aynen. Şu an jet bana vurmasın diye şey yapıyoruz. Dog, tüfek ne diyeceğim? Dogfight yapıyoruz havada.
Ne yapayım ben şimdi? Ee, haritada mavi bir yer var. Oraya mı gideyim? Anlamadım.
Aa jeti görüyor. Pezevenk görüyor.
Ben şimdi ne yapacağım?
Ben jeti takip ediyorum beyler.
Çok kötü zaten.
Ben Ammar nasıl koruyayım? Havada adam.
Sen de alırsın.
Yo.
Helikopter alacaksın. Helikopter gösteriyor.
Yok işte göstermiyor haritada.
Kaan ben jetin <laughs> Mikael, Mikael Allah aşkına ben jetin arkasına takıldım, jeti izliyorum yavaşça.
Oğlum helikopter var bir yerde. Helikopter al.
Bana bomba atamaz.
Helikopter yok. Abi.
Mükemmel bir şey ya. Şu an görmeniz lazım.
Bana şu an st- Steal the Buzzard diyor.
Oğlum şey helikopteri çal diyor lan, hadi lan. Manyak.
O zaman şu mavi yere gideceğim herhalde.
Gösteriyor haritada, evet. Armor almadan girmişiz var ya, çok kötü oldu. Bizi almaya gelmeye hazırlanın ne, biz alırız.
I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a shiv for the pleasure. Just give me... Uh, nice. There are some screws I
Fotoğraflara baksanıza fotoğraflara.
Let's go!
Oğlum ben şu an çatışıyorum.
Yani bir ara bakın Telegram'dan.
Are we going?
Asset acquired. Get to the pickup. The paycheck is in your hands, Protect Rashkovsky. We plotted you a route out of there. Listen up. Officer, you're clearing a path for the transporter and Rashkovsky. Get them out alive. This is how it's gonna work. You're gonna clear the area, then Rashkovsky will move up. Clear and move. Clear and move. We need him out in one piece.
Helikopter aldın mı? Şey.
Gidiyorum daha.
Bak çok yakından geçiyor artık ha. İndirecek beni. As. Attı füze ve aynen öyle kardeşim. Bir şey yapamadı. <laughs> Kitlenmeye çalışıyor da olmuyor. Bilmiyoruz. Yani yan yana uçuyoruz uçakla.
Bu helikopteri koruyan adamlar var. Öldüreyim mi onları? Tamam.
Yok kanka selam söyle ölürler sana. Tabii ki öldür.
Biz çıkıyoruz. Kim öldü?
Ne oldu ya? Lütfen ya. Bu kadar geldi.
Hayda, Yusuf.
Aman abi.
Olur olur. Ben de çok öldüm.
Abi hemen ölüyor bu adam.
Gözümden kaçırmıyor.
The paycheck is in your hands, transporter. Protect Rashkovsky. We plotted you a route out of there. Listen up. Officer, you're clearing a path for the transporter and Rashkovsky. Get them out alive. This is how it's gonna work. You're gonna clear the area, then Rashkovsky will move up. Clear and move. Clear and move.
Ben daha yeni gidiyorum helikoptere. Patlattım otobüsü.
Do not risk the asset. Open a window before he moves.
Lan İso yapma lan.
Ne lan bu?
Zaten daireler çiziyor genelde.
Helikopteri nasıl ileri geri yapıyorduk?
Shift.
Mouse'la değil mi?
Shift. C T R L Shift galiba işte. Kadir bok gibi.
Oğlum gitmiyor ileri geri.
Lan
Ye- ye-
Oğlum da şeyle ma
sekiz altı dörttü galiba.
yerinde sayıyor şu an.
sekiz altı dört.
sekiz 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 dört altı sekize bas ileri eğiliyor ya.
Aa, oğlum.
Beyler biz ikinci aşamaya geçtik. Zorlanmaya başladı aksiyon.
Between the two buildings to your west. That's your exit out of the northern yard. We are going to incentivize this.
Vurdum.
We need Rashkovsky out of the country quickly and in good health. The better you do those things, the better you're paid.
Oha, havada bir şey var. Kırmızı. Kırmızı bir şey var. Ee, uçak. Anam gidiyor.
Benim benim. Sakın vurma ha.
Ne yapacağız lan Ammar?
Şimdi uçak gelecek ya. Onu indireceğim kanka. Lan beni vurma.
Otomatik nasıl alacağım ben?
Beni niye vuruyor?
Seni vurmadım lan.
Yanımdan geçti füze.
Ne denedim lan.
Oyuncak mı lan bu demiyorsun? Patlatır ha.
Aa, bir şey geliyor karşıdan.
Aynen onu indireceğim reis.
Aa, altında lan. Oğlum nasıl nişan alacağım ben bunu?
Ben bir aradan çekileyim de reis. Siz halledin kendi aranızda.
Niko nasıl nişan alacağız?
Otomatik alıyor.
Almıyor abi.
Otomatik alıyor oğlum. Şeyi aç. Tab, tab, tab tuşuna bas. Otomatik loçku aç. Konuşamıyorum şu an. Çatışmadayım lan.
Hah. Ha desene oğlum. Tamam atıyorum ben onu.
Desene diye bir saattir lan.
Ben taramalı yapıyormuşum oğlum, taramalı.
Of reis be nasıl vurdun ya?
Onun anasını ağlattım şu an. Ee öldü. Bu kadar
Ölecek
Bir daha geliyor.
mı?
tabii oğlum.
Görev bu muydu yani?
Bir daha geliyor.
Yok oldu lan. Bir tane daha geldi onu da indir.
Beyler biz ölebiliriz. Canımız çok az, direniyoruz.
Ben bir size selam çakmaya geliyorum. Şu an tam üstünüzdeyim. Mikail işte babanızın Mikail.
Ölmüyorum baba. Aksiyon.
Leave the prison diyor size mi diyor? As.
Ölme, roket atarlar sana burada. Ölme.
Tamam tamam kurtuldum da bir manev, usta bir manevramla. İsmail indir şunu İsmail bak. Adam bana füze atıyor ayıptır.
Abi bu sekiz altı ile bir yandan W bir yandan fare. Çok zor lan.
Hoş geldin. İso Mahmut vermemiz lazım.
W gaz veriyor sekiz öne gidiyor. Farede zaten bomba.
sekiz altı değiştirsem iyi olurmuş da.
Lan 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 dibinde lan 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 lan. Ensemde hissettim resmen ya. Nerede bu füze? Ben şunu peşleyeyim de.
Yetişemiyorum adama.
Bak buraya kadar hiç ilerlememiştik. Bak Mikael, Mahmut abi şöyle dikkat etsin. Sen de dikkat et.
Ediyorsun. Aa, vurdu.
Sinek ye sinek.
Oğlum bir şey Ammar bari bana doğru uç da. Oraya yetişemiyorum çünkü. Hah.
Tamam dur. Şimdi sen dönecek mi?
Hiçbir nişan aldım.
O da o gerizekalı da dönecek. Bekle şimdi. Gitme gitme bekle. O dönecek. Beni kovalıyor ya güya pezevenk. Bak nasıl dönüyor görüyor musun? İndir onu reis şimdi.
Nerede ha? Tamam. Öldü muhtemelen. Ölmedi.
Aga be.
Beyler. Dayanın.
Lan lan lan. Yusuf tam kuyruğunda Yusuf. Dur sana getiriyorum Yusuf dur. Dur derken sen yine bir tarafa doğru gelme.
Hah. Nerede?
Bekle gelecek şimdi o. Dönüyor bak. Görüyor musun? Dönüyor bak şimdi.
Tamam.
Bak. Bak tam önünde İsmail. Yap güzellik.
Ya herhalde yanaşmam lazım iyice buna ya.
Ha?
Zor lan.
Çok yakında İsmail. Çok yakında var ya, yaladı resmen füzeler.
Aha. Patlıyor sanki lan. Oğlum bu sefer oldu ha. Bu sefer oldu.
İsmail hadi bakalım. İzliyorum ben şu an arkaya bakıp. İsmail! Bana füze gelecek. Lan lan lan.
Çok hızlı lan. Bir anda gittiler oraya.
İsmail adam bana füze atıyor İsmail. Az siktir İsmail vurdu beni İsmail.
Hayır. Sakın.
İsmail ne yapıyorsun İsmail?
Hayır lütfen. Hayır.
İsmail.
Polis. Çıktık çıktık. Son düzlük. Hayatta kalın. Survive.
Oğlum kontrol edemiyorum. Hah hah kontrol geri geldi tamam.
Beyler yardım lazım. Biz çıkıştayız.
Oğlum motor motor bozuldu lan. Oğlum motor bozuldu ya.
Aa bittik o zaman. O illa ki düşecek. Beyler çıktık çıktık.
Lan düşüyor lan düşüyor.
Belki bir şey yaparsınız. Çıktık.
Düşüyor lan düşüyor.
Çıktık. Düşürme. Sadece yere indir. Yere indirsen yeter. Sana yere indir.
İndirmeye çalışıyorum. Reis indiremiyorum.
Yere indir. Checkpoint alır belki. Düşmeden yere indirmeye çalış.
İndiremiyorum reis indiremiyorum. <laughs> Oğlum adam tarayacağını hiç düşünmedim. Taradı adam patır patır. Bütün kanadım manadım parçalandı ya.
Oyun.
Lan lan lan. Az da adamla havada çarpışıyorduk ya.
Ama geliyoruz yine bak.
Mahmut abi niye beni arıyor ya?
Seni çağırıyorum.
Dur lan ben hangi havalimanına inecektim?
Şu oyundaki Z tuşunu öğrenseniz var ya, oyunun her şeyi bitecek.
Bak.
Bir onu öğrenirsiniz.
Ne tuşunu?
Z tuşunu, haritayı büyütme tuşu.
Ammar bu sefer oldu lan.
Büyütüyorum canım.
Ölmeyin lan.
Patlattım adamı.
Ama ama sola doğru gel.
Patlattım da.
Sola. Ha oradaki havalimanına mı indin? Oraya in tamam. Çok kalabalıklar Ammar.
Oğlum burada
Ammar şurada
düşürmeyeceğim de <clears throat> aşağıda polis.
gemi saat, yarım saat değil, sıkıntı yok. Biz zırhlar havada bekleriz. Bir helikopter görüyorum. İsmail görüyorum. Ammar'ı görmüyorum. Ammar'ı da gördüm. Geliyor. Tam karşındayız ama sen bize odaklanma.
Pilot, ground team, you need to coordinate and get Rashkovsky airborne ASAP.
Ben buradaki arabaları dışarı çekeyim. İso, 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 İso.
Ha.
Helikopterleri vurman lazım İso.
Hani?
Lan, lan her helikopter çarpıyor.
Ya ineyim mi devam edeyim mi?
İso gördün mü?
İneyim mi devam edeyim mi?
Helikopterleri sen orada dur ama helikopterleri vurması lazım İsmail. Ben çıkmam oraya. İnerse bizi vururlar. Biz helikopterleri hepsi patlattıktan boş boş duruyorlar. Ammar geliyoruz sana, arabalar var.
Oğlum benim burada ne var?
Biraz ileri sür, araba var yanında. Kaç? Seni vuracak. Lan önünde araba var, arabayı sürme. Mahmut ateş et.
Kim atıyor lan o füzeyi? <laughs>
Lan biz varız. Oğlum helikopterleri vur, bizi değil.
O zırhlı araç senin mi? Mikail.
Evet oğlum evet lan.
Oğlum gelin çabuk, her herkes insin.
Ne oğlum, arabaları çarpıyor. Gidemiyoruz. Şu herifler çok kalabalık.
Tamam patlatıyorum ben bir yandan.
Ha havadakileri patlat, yerdekileri canlandırırız.
Aga siz yerdekiler halledin öyle ineyim ben. Böyle olmaz.
Ama in şimdi ama oraya oraya bir U dön in, U dön in. İsmail mermi sınırlı olabilir, çok harcama. Ammar ya Ammar yavaş Ammar. Ama öyle inemez, biraz havalan istersen.
Ama iki, İsmail, iki tane helikopter var İsmail. Allah'ım var nasıl bir geliş o amına.
İniyorum bak iniyorum.
İn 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 düz in ya.
Oğlum siz beni bilmeyecek misiniz helikopteri?
Orada dur, orada dur, orada dur. Ama oraya bir yere. Geliyor, in oraya, in oraya. Ama nasıl oradan bir daha kalkacağını bilmiyorum.
Ben kalkarım, siz çabuk gelin bak kapıyı açıyorum çabuk.
Ya Mahmut. Ama geldim.
Çabuk kapıyı açıyorum. Çabuk. Sağ sol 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 tarafıma sol tarafıma sol.
Sol.
Aha.
Bekle, bekle, bekle.
Başka patlatayım mı?
Ya yapacağım iş ya.
Abi böyle olur abi.
Oğlum helikopter nasıl benim kafama düşer ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Patlattığın helikopter kafama düştü.
<laughs>
Tamam ben şimdi hemen iniyorum bekle.
Oğlum çok uzaksın biliyorum. Alakan yok şu an havalimanında. Biz, İsmail bize gelsene, bize gel. Şey helikopterlere vurayım bak. İsmail otomatik nişan alıyor ya. Hemen sıkma. Yerdekileri vurursan biz de patlarız. Polisleri vururuz.
Oğlum nasıl alakam yok? Şu an ben helikopter şeyin girişindeyim.
Şu an görüyorum seni demiyor. Demin ta öte tarafta.
Abi bak soluma gelin çabuk binin şu araca çabuk.
Evet evet şu an geliyorum diyor. İndir sol. Oğlum ben de mi acaba?
İndiriyorum bak.
Şey Mahmut abi binse mi bilmiyorum ki. Sanki o, o helikopter dört kişi alır mı ama? Almaz bence ya.
Bak durdurdum. Kapıyı da açıyorum.
Kimse yok. Kimse yok. Anam iki tane iki tane karşıdan geliyor. Vursa vur vur.
Kapı açtım, kapı açtım çabuk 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 çabuk.
İki tane karşıdan geliyor. Binemem şu an.
Çabuk çabuk.
İndim.
Çabuk Mahmut abi vurma, Mahmut abi vurma, Mahmut abi vurma, Mahmut abi.
Mahmut öldü.
Ya Mahmut abi yapma ya.
Dedim iki tane adam geliyor, onları inme.
Ya şu polisleri niye öldürüyorsun? Niye atlayıp kaçıyor, koşuyorsun?
Ya Arap manyak bu Arap ya. Keşke İsmail şu hava helikopterleri vursa.
Çabuk. Ben şu an helikopteri düzeltiyorum.
Ha döndürdü adam helikopteri. Tamam ben vurdum adamı. İn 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 in.
Çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Koş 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 Mahmut abi koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş öbür adam gidecek ya.
Adam adam da biniyor, adam da biniyor. Bekle biniyor, bekle bekle. Lan bekle. Sür sür. İso koru bizi. Oğlum at, sağ yap, sağ yap, azıcık sağ yap. Tamam sol yap. İso, İso helikopterlere vurmamıza gerek. İso homecoming on.
İşte bu.
Hayır helikopter vur. İso homecoming kaç? Homecoming on aç. Homecoming on.
Mahmut abi vuruyorlar Mahmut abi helikopter vuruyor. Mahmut abi. İsmail şunları götümden alır mısın çok zahmet olmazsa? Şu an götümde ayı var ya.
Geliyorum abi.
Resmen ayı var ya götüm. Rus ayısı var ya resmen ya.
Oo, düşüyor muyuz yoksa? Yoksa düşüyor muyuz? Ben şunların irtifasından yükseğe çıkayım da beni peşleyemesinler yani. Lose the cops diyor ya. Ben nasıl lose the cops yapayım şimdi? Telefon işe yarıyor mu burada? Lester'ı bir aramamız yok mu da?
Not good. Take me back to jail.
Evet, Lester de sallamadı bizi. Hayırlı olsun.
I don't.
Oğlum birisi bana helikoptere ateş ediyor. İsmail neredesin?
İsmail. Ben Ammar.
Ha.
Acaba atlasam mı ben aşağı? Bir paraşüt var mıdır? Paraşüt var mı diye düşünüyorum. Paraşütü alayım. Uçan motorum falan. Ammar sağ kaç, Ammar sağ kaç, Ammar sağ kaç.
Dur dur geliyor geliyor dur. Dur kurtuluyorum dur.
Kurtulacağım, kurtulacağım, kurtuldum abi. Acaba paraşütü aşağı atlayıp vursam mı diyecek mi? Kurtuldum ben.
Yok yok çok havalanınca gidiyor bunlar ya.
Ammar solunda var bak, ona gidiyorsun. Ona dönüyorsun, dönme. Görecek. Ammar. No, yo, yo.
Bas. Abi birden çıktı ya. Birden çıktı. Dur bir daha kaybedeceğiz.
Dön, Z'ye bas. Z'ye basarak oyna.
Kaybedeceğiz.
Z açık oynasın. Görmüyor yoksa. Renk körü.
Bir daha kaybedeceğiz bir daha bekle.
Atlıyorum ben uçaktan.
Heh. Şimdi yaz. Yok yok lan kaybettik çoktan. Bekle.
Oğlum yine yakalanacaksın sen galiba.
Yok yok sen bekle.
Bir de çok garip sürüyorsun. Biraz daha rahat. Çok korkuyorum. Nasıl indireceğim oraya şimdi sen bunu?
Nereye?
Kıyıya.
Kıyı mı?
Hop aşağı in.
Ben bunu suya mı indireceğim?
Suya mı bilmiyorum. Şu an tam aşağıda gösteriyor. İn aşağı doğru. Yok. Direkt suya dalma yukarı. Ha biraz yukarı. Aa helikopter. Yo yuk Aa yukarıda.
Tamam dur helikopteri kaybedelim mi?
Ama tam üstünde yukarıda sarı nokta var. Tam arkanda şu an. Dön. Dön sağa dön. Dön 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 sen. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Düz git. Biraz sol yukarı, sol yukarı, sol, sol.
Heh gördüm.
Heh. Kim o lan? Sonuç. Oradan geçersen galiba win. Polisler kurtarıyor.
Aga ne oluyor aga?
Polisler
Polis kaybetmedik yani. Oğlum polis niye kaybolmadı hala? üç saattir yanıp sönüyor bu ya.
çok yukarı çıkıyorum ya. Geri sarı noktaya gidecek şekilde gitsin. Boş ver. Kurtulursun. Saatten sonra daha yakalayamaz. Zaten kurtuldun.
Kurtulduk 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 tamam.
İso ateş edip bir şey yapıyor. Aşağıda kaldı. Bayağı aşağıda.
Lan biz niye atlıyoruz?
O adam kendisi sürecek.
Bak ölürsek gülerim. İsmail şimdi bizi alacak. Şimdi sıçtı.
I should say, I've been impressed by your professionalism.
Şu şey iniyorum ben sağa.
Go into it, but Rashkovsky's
Z'ye bas, kıyıya ineceğiz bak o açıklığa.
I need to make a few more inquiries and we'll be ready.
Neyle açıyoruz lan biz bunu?
So ateş etme şu an bak, sakın ölme.
Don't retire on me just yet.
İso kıyıya inmen lazım, bizim indiğimiz yere bizi alman <laughs> lazım. Ben İso hiç almadım. Şimdi sıçtım. Ben İso çok olur oğlum.
Oha az daha ölüyordum lan, taşa çarptım.
Oğlum Mahmut da suya surat üstü daldı lan, boğuluyor bak.
Gelin lan.
Şimdi bizi de bizi de öldürme.
Anca bu kadar oldu.
Neredesin? Oğlum orası neresi gel şuraya. <laughs> Çok kadar oldu diye daha indirmiş. Bir dakika.
<laughs>
Lan yavaş. Helikoptere kadar.
Lan ne yapıyorsun manyak?
İsmail.
Helikopterden duman çıkıyor İsmail.
Harbi diyorum bu helikopter. Ama dikkat et, pervane çarpma. Diğer taraftan binmen lazım abi. Oradan geçme ama, oradan geçme. Ama oradan geçme. Ama oradan geçme.
Oğlum ne yapıyor?
Ama abi ama ciddi misin?
Kanka vallahi ben döndüm de çok geç döndüm ya.
Şaka değil mi bu?
Baştan başlayacağız.
Lütfen şaka olsun ya. Page up diyorum, şaka.
Baştan başlamayacağız ya.
Başlarsan direkt alt F dört gerek yok. Tamam, bugün, bugün bu kadar.
Ya hayır. Hayır ya, benim yüzümden olamaz ya. <laughs>
Abi hayır yani lan pervanenin arkasından geçen hangi Call of Duty oyuncusu görülmüştür?
Abi ben görmedim ki.
En başta.
Oo, oo, oo.
Hı?
Şu mantık benim odamda olmasın. Korktun mu?
Hacı abiler bitmiştir oyun. İsmail sen o sahile insene.
Biliyorum.
Bak şu altımızdaki sahile in İsmail.
Tamam.
Ammar hadi.
Tamam sarı şey arıyor. Nerede? Yukarıda mı aşağıda mı? Nerede? Heh. İsmail yavaş yavaş in ha.
Adamın elinin kan, kan olmuş ama.
Birdenbire inme.
Ölmüyoruz.
<laughs> Mottomuza bak.
I should say, I'm impressed by your professionalism.
İsmail oyuna dön. İndir uçağını, hazırız helikopteri. Bu sefer kimse ölmeyecek İsmail. Beyler paraşütü açın. Gerekirse şimdiden açın. Bir saat düşün. Ölmüyoruz mottomuz.
Particular skill set. Don't retire on me.
İso, İso öldüreceksin o yanındakini. İso yanındaki öldü, öldü yanındaki. İso helikopter düşürme.
Şu şu şu.
İso o nasıl iniş?
Şu şu.
Oğlum S ile ineceksin, ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Helikopter indirmiyor amına koyayım.
Abi helikopter üstüne iniyorum.
<laughs> Adam mı böyle?
Helikopter üstüne iniyorum yanlışlıkla. Hayır. Mahmut oradan koşma oğlum. Ammar diğer taraf.
Ben, ben sadece üç kere basıyorum beyler.
Ammar diğer taraf.
Başka hiçbir şey yapmıyorum. İsmail istersen in ben sürerim kardeşim.
Yok İsmail turun bak dumanlar çıkıyor İsmail. Böyle iniş yok yani İso.
İsmail hızlı götürmen lazım.
Hani
Oğlum S'ye indim.
Duman İsmail, hızlı götürmen lazım çünkü sonra bilgisayar bozulacak.
oğlum S İsmail S, W yukarı S aşağı indirir, sekiz öne beş geri götürür.
Helikopter bozulacak.
Yukarı geleceksin, S'ye basacaksın dümdüz inecek. O nasıl bir iniş yani. <laughs>
Oğlum o S'ye çok basmış bence. Hafif hafif basacaksın.
Hayır, S'ye basarak beşe sekize basmış öyle, <laughs> anladın mı hani?
<laughs>
Ya anladık hani yayındasın, bir şey, <laughs> Flexler derdindesin de ya.
Yo.
<laughs>
Bak İsmail bir dakika bir dakika İsmail şu duman var ya.
Değilim lan.
Yine kaybettik.
Ha tamam helikopter bozuluyor çünkü hızlı ol diyecektim.
Hayır, komik yanı ne biliyor musun? Demin yapamadığımız yere bak. Burada Platinyum'u kime verdi?
Aa geçtik.
Bak maske. <laughs> Maskeler bronz. Mahmut Şener.